Hakan gönder herkes aslanım hadi.
Tamam abi.
Gelirler şimdi. Sakin olabilecek misin?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Kusura bakmayın, kapatıyorum.
Allah aşkına çoban, Allah aşkına bak söyleme şöyle. Kimse bana sakin falan demesin ya.
Tamam kardeşim tamam tamam demeyiz.
Bu taraftan kardeşim, bu taraftan.
Tamam.
Geç.
Teşekkür ederim.
Sen burada bekle.
Gel buraya gel.
Ne oluyor?
Gel, gel.
Ne deniyorsa onu yap.
Ne oluyor komiserim?
Bir şey olduğu yok aslanım. Geç otur bakalım.
Bir yemek yiyecektik.
Maalesef bugün kapalı.
Niye ki?
Ee, niye?
E, gaz kaçağı var, onu kontrol ediyorlar içeride. Başka zaman gelirsiniz.
Tamam.
İyi günler.
Gaz kaçağı. Patlamasın da o kaçak.
İnşallah. Rıza babalar, Hakan.
Şimdi tam karıştı ortalık şahane.
İçerideler mi?
Buradalar abi.
Siz burada bekleyin, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Gel.
İdil içeride mi?
Evet, buradalar.
Bir otel adresi var, gidip bakacağız.
Biz ne yapalım abi?
Toparlayın buraları, takip edin bizi.
Anlaşıldı.
İçeridekiler Rıza babalar.
Ya onların işi daha uzun.